Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi milyoner vs fakir şans blokları oynayacağız. Karşımda da Keltoş var. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin? <laughs>
İyiyim iyiyim Sakar. Bugün seni mahvedeceğim bu Skyblock adasında, görüyor musun? <laughs>
Sen beni yenersin. Bu sefer işinden geçeceğim. Kafanı yumruk vuracağım. Her şey yapacağım.
Arkadaşlar kafama yumruk atacakmış. Bakın şuna bakın, yürek yemiş sabah. <laughs> Doktor ailesi, videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakayım desteğinizi gösterin arkadaşlar. 1 milyon aboneye çok az kaldı. Sakar, altındaki şans bloğundan ne çıkacağını biliyor musun?
He?
Ben bilmiyorum ha. Çok değişik duruyor bunlar.
Fakir çıkacak. Fakir çıkacak.
Fakir mi? Arkadaşlar benimki de milyoner duruyor. Bakalım kiminkinden iyi şeyler çıkacak. Hazırsanız başlayalım.
Oo, ilk önce.
3, 2, 1, başla. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar.
Ben ağaçtan başlıyor.
Önce ağacı kırdı arkadaşlar. Ben de ağacı kıracağım önce. Allah, odunum aşağı gitti ya, şansa bakın. Kır şunu, kır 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 kır.
<laughs> Doktor. <laughs>
Birazdan göreceğiz şans blokları açınca Keltoş. Aha. Tamam, şimdi sıra sıra açalım arkadaşlar. Önce ben başlayacağım. Hadi bakayım. Açıyorum doktor ailesi. Hop. Oha. Unlucky Villager diyor. Aa, bu ne böyle? Kötü eşyalar veriyor arkadaşlar kömürden. Ya bu ne böyle ya? Bak bak, kendine mekan yapıyor ya. Ben de yapacağım arkadaşlar. Şöyle kendimize...
Sen hep kopya çekiyorlar. Hep kopya çekiyor arkadaşlar ya.
Kopya çekmiyorum.
<laughs>
Kendime yer yapacağım ben de. Şöyle biz de yapalım arkadaşlar. Kendimizi koruyalım. Hop, tamamdır.
Abi.
Oha, bir sürü şans bloğu oldu onun şimdi ya. Şuraya bakın ya. Neyse arkadaşlar, ben bir tane daha açıyorum. Oha, ne çıktı? Oo, Sakar paramparça oldu. <laughs> Arkadaşlar Keltoş bugün bayağı şanssız çıktı ya. Baksanıza adası havaya uçtu. <laughs>
Hadi abi devam et. Devam et. Allah'ım yarabbim ya.
Tamam açıyorum, bekle. Hop. Oha, bir sürü kardan adam çıktı. Gidin lan aşağıya.
Oo, güzel çıktı. At bunları. Hiçbir şey yaramıyor.
Ne çıktı? Kitap çıkmış. <laughs> Şimdi sıra bende arkadaşlar. Açalım bir tane. Allah!
He, böyle verirsin işte.
Hayır! Arkadaşlar bu şans blokları bayağı değişikmiş ya. Baksanıza her dakika farklı bir şey çıkıyor. Sakar atalım şöyle.
Açar mı?
Hop, kartopu da yemiyor kafasına.
Aa! <laughs> Kafama kar topu geldi ya.
Aç bakayım Sakar.
Gel lan buraya.
Ne çıktı? Oo, blok çıktı. Hayır hayır, benim adama geliyor.
Gel lan buraya.
Ben de hemen açacağım.
Yo, adamı geliştireceğim.
Oha! Oo, kılıç çıktı Sakar bana bak. Çok da güzel kılıcım oldu. Elmastan hem de. Aç bakalım.
Dur dur, adamı geliştireceğim adamı. Aha vallahi bal kabağı çıktı. Tamamdır, adamı genişletebilirim.
Bal kabağı çıktı. Bana ne çıktı? Oo, bana çok değişik bir şey çıktı. Bunu hemen içeceğim arkadaşlar. Hop. Oha! Sakar kaç kalbim oldu biliyor musun?
Aç.
20 kalbim oldu arkadaşlar. Şuraya bakın.
Hile ya, hile ya arkadaşlar ya.
<laughs>
Benim o kalbim var, niye? Sen üst kalpli misin?
Yo, şanslıyım Sakar. <laughs> Aç bakalım hadi. Allah!
Helal
Yay çıktı arkadaşlar. Ben de hemen açmam lazım. Aha, bana da iksir çıktı, hem de zehir. Bakayım bir.
Aha, bana vallahi bak ne çıktı.
<laughs>
İyi zırhların oldu Sakar. Arkadaşlar şunu bir deneyelim bakalım. Hop. Hayır, kör oldum. Bu ne? Aa, bir daha kör oldum. Arkadaşlar kör oldum.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Allah. Hayır, aşağı atlamayacağım. Geçmesi lazım şimdi. Hayır, hiçbir şey göremiyorum. Hadi.
Abi görünmezsin, ben seni göremiyorum.
Heh, tamam, geldim kendime. Aç bakayım Keltoş.
Açtım.
Şunları da öldürelim ya.
Uy, abi. <laughs>
Oha arkadaşlar. Büyülü altın elma çıktı Sakar'a ya. Hayır, ne oluyor böyle? Allah, her taraf şey oldu. Örümcek ağ oldu her yer.
Abi kimse yok ya. Kimse yok yanında.
Yok tabii ki, gel buraya gel. Kafana kartopu atacağım. Gel buraya. Hop hop hop.
Ben de.
Oho! <laughs> Patladı arkadaşlar. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Havaya uçtu Sakar. Neyse hemen bir tane daha kıralım.
Bak ya.
Oo, bir sürü level çıktı. Şuraya bakın.
Oo! Zıppıdı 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 zıppıdı. Zıppıdı çıktı zıppıdı çıktı.
Bir tane daha kıralım arkadaşlar. Allah, aşağı gitti.
Abi müzik çalıyor, müzik çalıyor.
Ya müzik çalma Sakar, hadi işine bak ya. Bir sürü açmamız lazım da.
Tamam ya. Açıyorum. Açtım. Aha obsidiyen çıktı. <laughs>
Bakayım. Aha, problemin ne diyor bana. Ya böyle bir şey olamaz. Şanssızım ben bugün ya. Aç bakayım.
Açtım. Ay elmas!
Aha.
Elmas elmas!
<laughs> Elmas peşine aşağı düştü arkadaşlar. Neyse bir tane de ben açayım. Patates çıktı. Sakar bunu çok sever ama ben sevmem.
Ver abi ver ver.
Al hop. <laughs> Patatesin peşinden koştu arkadaşlar. <laughs> Neyse bir tane daha açalım arkadaşlar. Allah, bir sürü koyun çıktı. Bunu da açalım. Aha, ne oluyor? Allah!
Oh, elmas elmas!
Sakar! Sakar, çok garip şeyler oluyor burada. Bir sürü sandık falan geldi.
Abi sana sandık geldi.
Oo, kazma çıktı. Bir sürü şeyim var. Tamam tamam, güzel. At çıkmış arkadaşlar. <laughs> Bir tane daha açalım hemen. Oha, süper süper şans şeyi mi?
Elmas!
Açalım bakalım. <gasps> Oha, bunları almam lazım. Hayır.
<laughs>
Bu slime bloğu bize geliyor arkadaşlar. Slime bloğu git buradan. Şu koyunları da öldüreyim arkadaşlar. Slime bloğu buraya gelmemesi lazım. Hemen aşağı düşmesi lazım.
Abi ölüyorum abi abi abi.
<laughs> Sakar ölüyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Bu şans bloklarını ben çok sevdim ya. Siz de sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu arada videoya like atın, abone olun. 1 milyon abone olacağız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın, burada süper şanslı köylü var. Bakın ne veriyor. Elmasa bu kılıçtan veriyor arkadaşlar. Bana bundan lazım ya. Bir sürü elmasa ihtiyacımız var. Bak.
Abi kurtarıyorum seni.
Slime bloğu geber. Slime bloğunu atmamız lazım. Hayır. Buraya kadar geldi arkadaşlar. Düş lan aşağıya. Gelme buraya, gelme buraya. Heh. Gidiyor vallahi, öldürüyorum arkadaşlar.
Ah patates çıktı.
Geber.
Vallahi patates çıktı. Yemek kaynağı.
Hayır, geber. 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 Ölmüyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Ver artık. Ölsene ya.
Abi her Porsche çıktı bana. <laughs> Bak.
Şu yemeği yiyelim. Bakayım. Sen ne kadar şanslısın. Hayır, bana geliyor. Ben de hemen açmam lazım bir tane. Hop. Bu ne böyle? Oo, çok değişik bir şey çıktı. Aa, benim kurtlarım var arkadaşlar. <laughs> Allah, olta atıyor. Hayır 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 hayır.
Ya var ya
Hayır, git buradan Keltoş. Arkadaşlar bir sürü köpek koyacağım buraya. Saldırın köpeklerim, saldırın. Saldırın saldırın saldırın.
Bu köpeklerin hepsini aşağı atayım da aşağı atarım hepsini.
Hayır ya, hepsi aşağı gitti, olamaz. Şunu da kıralım arkadaşlar. Aha, golemim çıktı. Sakar buraya gelsene yiyorsa. <laughs> Gelemez ki, gelemez ki.
Bunu da aşağı atarım, bunu da aşağı atarım, bunu da aşağı atarım.
Yo, atamazsın Sakar. Bana bir blok çıksın var ya.
Of ya.
Aha, bu ne böyle? To spiral furnace. Hayır hayır. Aa.
Abi ölmedim.
Aha, orada asılı kaldı arkadaşlar. Hemen şunu kıralım. Hop. Sakar görüşürüz. <laughs>
Hayır, hayır. Taktik yapacağım, taktik yapacağım.
Bay bay.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Neyse. Oha, oha zırhlara bakın. Süper zırhlarım oldu arkadaşlar. Biraz daha kıralım.
Aha.
Oo, bir sürü şeyden çıktı şans bloğu. Ha, bir şeyler oluyor. Ne oluyor burada? Hayır, ölmeyeyim lütfen. Hayır. Ha, hayır. Arkadaşlar ne kadar şanssızız biz ya. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Şuraya bakın. Şans blokları kaldı sadece. Neyse şunu açayım bari. Allah! Büyük zombi. Dev zombi çıktı. Saldır buna. Aha, golem de vuruyor. Golem de saldırıyor arkadaşlar. Vur vur vur.
Allah be, öldürdüler beni.
Tamamdır arkadaşlar.
Allah.
Sakar'ın adası paramparça oldu. Şunu bir koyalım, bunu merak ettim. Çok değişik bir fırın arkadaşlar. Baksanıza, böyle fırın gördünüz mü hiç? Arkadaşlar çok az şans bloğumuz kaldı. Bunlardan inşallah güzel şeyler çıkar. Yoksa Sakar'ı öldüremeyeceğim gibi duruyor. Bu kılıç da çok az vuruyor ya. Hop. Allah, tamamdır. Açalım. Hayır, hayır, hayır.
Benim kılıcım bile yok.
Kafama bir düşecek. Ah, ölmedim. Sonunda ölmedim arkadaşlar. Allah, Sakar o ne öyle? Arkadaşlar hayır, hayır, skeleton şey. Git buradan.
<laughs>
İskeleti. Allah, yanıyorum. Hayır, öleceğiz. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. O iskeleti öldürmemiz lazım arkadaşlar. Sakar yakala onu.
Yakalayamıyorum.
Aha, buraya geldi, buraya geldi. Aha, gel.
Abi vur şuna, vur şuna, vur şuna.
Gel buraya. Aha, gel buraya, öldüreceğim. Aha, sıkıştı, sıkıştı. Geber lan, geber. Hoba, işte bu. Hadi bakayım, görüşürüz. İşte böyle. Son bir tane şans bloğum kaldı arkadaşlar. İki tane. Şunu açalım.
Allah'ım ya, benim bitti.
Aha. Aha, ne oluyor? Allah, neler oluyor? Her şeyim oldu.
Alamadım.
Elmaslarımı çalmaya geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi oy, şunlara bak. Çok güzel eşyalarım oldu. Şimdi arkadaşlar şu zırhı bir giyelim. Oho, zırhıma bakın, çok güzel. Sakar öldüreceğim. Gelme buraya. Git buradan. Aha.
Alamadım ya. Alamadım ya.
Kıralım bakalım. Oo, bu şey çıktı arkadaşlar. Bu neymiş? <laughs> Bununla Sakar'a vuracağım şimdi, iyi izleyin. Ama bana blok lazım birazcık. Şöyle yapalım. Hop hop.
Abi anlaşalım, dur dur. Anlaşalım. Ben sana bu oltayı vereceğim. Sen de bana bir tane ok vereceksin.
Tamam Sakar, gel vereyim. Gel.
Tamam. Ver ok ver.
<laughs> <laughs> Burada vurayım. Arkadaşlar çıkan şeye bakın. Bu gitmiyor yanımdan ya. Allah. Sakar gel de buraya, seni aya kadar uçurayım. <laughs> Şöyle Sakar. Allah Allah, o ne öyle? Oha arkadaşlar, yaya bakın Keltoş'taki. Gelme buraya, gelme buraya. Aa, ulan Sakar, seni öldüreceğim şimdi. Gel buraya, gel. Gel buraya, uçacaksın. Uçacaksın. <laughs> İşte böyle. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Geliyor.
Tamam, şimdi bir tane şanslı şans bloğum var. Bunu da açacağım. Oha, ne oldu arkadaşlar? Sakar bir şeyler oldu.
<laughs>
Bak bak bak. Gel lan buraya, gel gel, seni uçuracağım, gel buraya. Hayır. Hayır. Arkadaşlar neyse, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bütün şans bloklarını açtık arkadaşlar. Bak Keltoş, seni öldüreceğim. Nerede bu? Saklandı galiba.
Aşağı işte.
Aşağı düşmüş arkadaşlar. Neyse doktor ailesi, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şu an ekranda iki tane video çıkacak. Onlara tıklayıp diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hayır, ben de düştüm.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, şimdi ben Sakar'ı havaya uçurmaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle video için videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Gel lan buraya.
Bay bay. Gel lan, hadi gel lan.
Gel buraya, ok atma. Yiyorsa ok atma. Aha. Ne oldu Sakar? Öleceksin orada. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.